Merhaba. Bugün elimizdeki kaynakları bir göz atacağız ve Türkiye'de karma dövüş sanatlarının, yani M M A'nın e, nasıl bir yükseliş gösterdiğini anlamaya çalışacağız. Elimizdeki notlar, bazı makaleler, özellikle Federasyon Başkanı Ali Arık'ın rolüne, sonra İlhan Yalın ve Cumhur Solak gibi tecrübeli hakemlere ve tabii bir de kulüplerin yaygınlaşmasına işaret ediyor gibi.
Evet, yani amacımız aslında bu belgelerden yola çıkarak M M A'nin Türkiye'deki temel dinamiklerini, nasıl yapılandığını, e, bu süreçte öne çıkan şeyleri sizin için biraz daha netleştirmek, bir spor dalının ülkede nasıl kök saldığının hani bir anatomisi gibi düşünebiliriz belki.
Harika bir başlangıç noktası bu. O zaman hemen girelim konuya. Bu materyaller M M A'nin Türkiye'deki başlangıcını nasıl anlatıyor? Yani bu yapı tam olarak nasıl kurulmuş?
Şöyle, e, anlaşılan o ki işin temelinde federasyonun bir kurumsallaşma çabası var ve özellikle de Başkan Ali Arık'ın vizyonu öne çıkıyor. Notlarınızda da gördüğümüz gibi Arık sadece turnuva düzenlemekle kalmamış, yani hem amatör hem de profesyonel seviyede işleri bir sisteme oturtmuş, kulüpleri desteklemiş, organizasyonların kalitesini arttırmış, daha en başından sağlam bir temel atmış yani.
İlginç. Yani sadece popülerliğe oynamak yerine biraz daha altyapıya odaklanılmış diyebilir miyiz? Peki bu belgeler, bu sistemli yaklaşımın sporcular veya işte kulüpler için somut olarak ne gibi faydalar sağladığını gösteriyor mu?
Kesinlikle. Yani bu yapı sporculara daha düzenli, daha güvenilir müsabaka olanakları sunmuş, kulüplerin de belli standartlara ulaşmasını sağlamış, teşvik etmiş. E bu da doğal olarak uluslararası alanda rekabet edebilirlik için bir zemin hazırlamış oluyor. İşte tam bu noktada işin bir diğer kritik parçası devreye giriyor. Hakemlik.
Evet evet, hakemlik meselesi notlarda sıkça geçiyor. Eğitimlerin yaygınlaştığı, uluslararası standartlara ulaşıldığı falan belirtiliyor. Bu neden bu kadar önemliydi peki?
Şöyle düşünün, uluslararası arenada ciddiye alınmak istiyorsanız, sporcularınızın adil yönetilen maçlara çıkmasını istiyorsanız yetkin hakemlere ihtiyacınız var. Bu şart. Kaynaklar da zaten İlhan Yalın ve Cumhur Solak gibi isimlerin bu alanda kilit rol oynadığını vurguluyor. Uzun yıllara dayanan tecrübeleri var, yönettikleri sayısız önemli müsabaka var ve belki de en önemlisi yeni hakemlerin yetiştirilmesindeki mentorlukları. Üstüne bir de uluslararası sertifikalara sahip olmaları var tabii.
Hmm, anladım. Yani onların tecrübesi sadece maç yönetmekle kalmamış anladığım kadarıyla. Aynı zamanda bir bilgi aktarımı ve standart oluşturma işlevi görmüş. Bu genellikle gözden kaçan bir detay ama başarının temel taşlarından biri olmuş o zaman.
Tam olarak öyle. Bu belgeler de onu gösteriyor zaten. Onların katkısıyla Türkiye'deki M M A hakemliğinin e, Avrupa seviyesine yaklaştığı söylenebilir. Bu da sporun genel kalitesi ve imajı için gerçekten hayati bir adım.
Tamam. Federasyonun vizyonu ve hakemlik standartları anlaşıldı. Peki ya işin tabanı, yani kulüpler? Kulüpler hakkında ne diyor bu kaynaklar?
Ha, kulüpler.
Onların ülke geneline yayıldığı ve sayılarının hızla arttığı belirtiliyor belgelerde ama burada dikkat çeken şey sadece sayı değil. Bu kulüpler sadece dövüş eğitimi vermiyor, aynı zamanda M M A'yi bir disiplin olarak öğretmeye odaklanıyorlar, profesyonel eğitim programları sunuyorlar. Bu da sporun daha sistemli öğrenilmesini sağlıyor tabii.
Anlıyorum. Yani federasyonun tepeden başlattığı o yapısal dönüşüm, tabanda kulüplerin yaygınlaşması ve profesyonelleşmesiyle desteklenmiş. Bir nevi çift taraflı bir inşa süreci gibi olmuş.
Aynen öyle. Özetle elimizdeki bilgiler bize şunu söylüyor. Stratejik bir federasyon yönetimi var, işini bilen ve öğreten tecrübeli hakemler var ve ülke geneline yayılan disiplinli eğitim veren bir kulüp ağı var. İşte Türkiye'de M M A'nın bugünkü noktaya gelmesinin arkasındaki formül e, bu gibi görünüyor.
Gerçekten de ilginç bir vaka analizi sunuyor bu kaynaklar. Bir spor dalının bir ülkede nasıl filizlenip gelişebileceğine dair. Yapısal adımlar, kilit isimler, artan ilgi. Peki tüm bunların bir araya gelmesi bize ne anlatıyor sonuç olarak?
Aslında bu sıfırdan bir spor ekosistemi kurmanın ve bunu yani özveriyle uluslararası bir seviyeye taşımanın mümkün olduğunu gösteren bir örnek. Kaynaklarda bahsedilen o gelecek vizyonu da zaten Türkiye'nin uluslararası M M A sahnesinde daha iddialı bir konuma gelme hedefini yansıtıyor açıkçası.
Bu materyaller bize sağlam bir temel kurulduğunu ve ilginin de giderek arttığını gösterdi. Ee, insan ister istemez şunu düşünüyor, bu altyapı ve ivme bu şekilde devam ederse, Türkiye M M A'sı küresel sahnede nasıl bir iz bırakabilir acaba? Hatta belki daha geniş düşünürsek bir dövüş sporunun bu denli yaygınlaşması toplumsal dinamikleri nasıl etkileyebilir? Üzerine kafa yormaya değer bir konu gerçekten.